Yaşar abi burada üç seviye çanta var. Altımızda adam var Yaşar abi.
Gördüm de kaç.
Bula bula bula. Arkadaş o kadar yer gezdim, bir tane silah bulamadım ya. Ayıptır. İnsan bir silah koşur ya.
Sizin, sizin orada adam indi altınıza.
Ben buradan adam bulayım. Sen de buradan adam bul. Tamam mı?
Tamam.
Bizim adamı buluruz. Neresi? Neresi dedi?
Tamam.
Help me! Help me!
Geliyor Volkan dayı.
Volkan dayı senin var ya kulağını ısıracak Volkan dayı. Beni perişan ediyorsun Hüseyin Eren burada.
Geliyorum.
Aha bayılttı beni. Konteynerin içinde. Çıktı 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 Servet abi. O değil, bir sonraki çıktı benim kutunun orada.
Göremedim ben ya.
Patlat abi, benzin bidonunu patlat Yaşar abi.
Öldü mü?
Öldürdü.
Benim kartımı alın, kartımı alın.
Evet.
Aldınız mı kartı?
İki kişi gezin de fişeklere bakın, biriniz beni kaldırın.
Evet,
Allah Allah.
Abi bak Yaşar abi gördüm. Abi güdümlün yok mu senin? M yetmiş dokuz atsana. <clears throat> Servet abi beni hemen kutuya götürsene. Bak Yaşar abiyi bayılttı. Öldürdü mü?
Mustafa'yı aldım.
Koş koş bana koş.
Servet abi gidelim hemen Servet abicim.
Bot geliyor koş.
Gel.
Şu botu vur botu.
Hadi koş ya. Heh. Bir tane daha helikopter var, bize doğru geliyor var arkadan. Bas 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 abi bas.
Aşağı abi, biraz alçak uç, alçak. Adamlar burada burada arkadaşlar.
Nerede?
Tamam. Ben burada nerede açılmazda?
Lazım. Bizi nerede buldun ya?
Ya senin orada ne işin var Volkan?
Hiç sorma. Bu
Size buradan sıkıyorlardı.
E Volkan senin orada ne işin var ya?
Serhat abi niye bıraktın?
Ah. <clears throat> Ben seni kutuna getirdim Volkan. Niye öldün ya?
Abi adam aşağıda dedim de atladım aşağı. Bizimkiler bunlar sıkıyor zannediyorum.
Silahın yok.
Silah vektör vardı bende.
Nerede Volkan adam? Evde mi?
Hayır, arka tarafta, arka. Abi adamlar zaten yer değiştiriyor sürekli. Ha bak orada. Bir kişi daha var. Bir kişi daha var orada.
Yön versene bana Volkan.
Bak Servet abi, Yaşar abi arkaladı onu.
Aldım.
Ben buraya gelirim gene ya. Ulan silah bulamadım lan.
Gel benim yanıma gel.
Orada ben
Helikopterlere sıkın, helikopterlere.
Volkan benim yanıma geliyor.
Senin yanında adam var, gördüm onu da.
Öyle direğin orada, direğin orada, direğin orada.
O da bayıldı, ben de bayıldım burada.
Nerede?
Aa.
Aşağıda, aşağıda. Yanı başında.
Gördüm.
Ha.
Olsun.
Volkan silahın var mı?
Var.
Tamam. Atıyorlar, gitme oraya. Aha beni bayılttı.
Seni burada getirdim.
Arkadan atıyor Volkan.
Seni getirdim.
Gördüm. Ya ananı ec...
Evet yavrum, evet, evet. Evet.
Ben de senin yanına gider miyim?
Üstten bir kişi daha sıkıyor. Aynı üstten.
Gördüm.
Oyunun sağ üst tarafında bir kişi daha var.
Yok. Sana sana bütün dayı.
Oo harikasın, aldın.
Kim oldu? Tamam anne.
Olmuş. Eğer
Evet, vurdular.
Servet abi.
Ayak sesi var.
benim buradalar.
Servet abi zaten <laughs> kar toplamaktan bir ay oldu abi.
Niye kendini vuruyor sana? Vurdu sana. Hmm. Hmm.
Hüseyin Eren help me. Beni kaldırın help me. Ağaçtan düştüm help me.
O zaman şimdi ben benimden
Volkan sen <laughs> kaldıra kaldıra harbiden bir hal olduk ha.
Bütün direkleri bana kullandınız.
beş elli altı var mı orada ya Volkan şey? Cihangir.
Ay, iyi oldu.
Vardır abi, bir bak bakayım.
İyi ki doğdun. Sana ben dedim.
Helikopter var abi. İn buraya. İn in helikopter gelmiş.
Ad, adam, ad, adam var adam.
Orada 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 orada.
Adam var.
Kim orada? Ulan az yükselseydiniz var ya bombayla atardım ha.
Ayrı koşun, ayrı koşun. Hep bir de aynı yerde koşuyoruz ya. Bir bomba atsalar hepimiz öleceğiz. Adam orada. Kutunun orada adam. Dikkatli olun. Gördüm adamı.
Tamam.
Hani burada
Al Volkan sen al, ben sende bir şey yok.
Sanırım öldüler.
Hay. Ha. Bir yerden ateş geliyor.
Şimdi sen de. Aynen.
Arkadaşlar üç yüz kırk üç yüz elli yönünden ateş var.
Evet. Doğru.
Burada beş elli altı var. Groza var. Ya ben güdüm.
Hadi edin. Gidin al. Abi yapıyor.
Aha.
ne yapıyor? Kim yapıyor? Ne yapıyor?
Dur dur sen karışma.
Hmm, ben korkma dedim.
Evet.
Taşımak yok değil mi?
Evet. Sizler karışmaz.
Yok işte.
Ben şu eve çıkacağım ya, evden bir bakacağım.
Cihangir orada adam ha. O, o evin arkasında muhtemelen. Yaşar abi arkalıyor ona bak.
Gördüm. Aldım. Yaşar abi aldım git.
Bravo.
Enemies ahead!
Burada.
Aa, nereye gidiyor?
Buradaydı.
Nereye gidiyor?
Saklanmış.
beş elli altı kim istiyordu? Yaşar abi sen mi istiyordun?
Benim tamam ya.
beş elli altı isteyen var mı? üç seviye çanta var burada.
Bende var bir şey geçen. Bende dürbün yok ya. Ne hikmetse.
Bende de dürbün yok. M yirmi dört aldım.
An araba. Ee, yüz seksen beş yönünde.
Nerede?
Adam adam orada.
Enemies ahead!
iki, iki kişi gördüm.
Dur bebeğim.
üç katlı evin içinde de var.
Aldınız mı?
üç katlı evin içinde de var.
Aynen aynen. Oha.
Evin sol arka taraflarına atın. Sağ sol arka yer kısımlarına atın.
Lan bana çok kötü vurdu ya.
Biri atıyor. Serdar abi gel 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 gel. Gel gel benim yanıma gel. Tutamıyorum seni. Serdar abi. Niye tutmuyor? Tutamıyorum seni Serdar abi. Vermiyorsun.
Ya ben
Evet abi.
Volkan.
Yok buradayım ya. Tut tutamıyor.
Vermiyor artık işareti.
Yaşar abi içeride.
A
Volkan bir buraya gelin ha.
Geliyorum.
Ha tuttu şimdi.
Çatıda Yaşar abi çatıda.
Aa,
Ah! Yaşar abi burada adam hadi. Heh, gel tut beni tut.
Tamam aldım.
araç geliyor size doğru.
Nereden geliyor araç?
Serhat abi tutamadım ben ya.
Serhat abi niye tutamadınız yanımda adam ya?
Tutmadı.
Yaşar abi gitsene sen. Bir gitsene sen.
Sistem herhalde. Şeyden dolayı.
Artı işareti vermedi. Kapıyı açtı hemen.
Bende güdümlü var.
A ara araç nereden geliyor?
Arkadan geliyordu. yüz yetmiş beşten.
Şey Yaşar abi, Servet abi kurtaralım ya dur. Bir şey aldım sanırım burada.
Enemies ahead.
Aha.
İki.
Enemies ahead.
Ha. Biri beni kaldırsın.
Prof doktor nerede?
Gel gel buraya gel.
Roket atarlarsa gidersiniz ha. Neredeler adamlar?
Enemies ahead.
Ha, adam bayıltmışsınız birini zaten. Ağacın dibinde orada.
Arka tarafa dikkat edin. Arka taraftan yemeyelim.
Aşağı in, aşağı.
Aşağı mı indi?
Aynen aşağı indi.
Orada bir kişi var. Arkaya dikkat edin ha. Bu arkadan da gelebilirler hala.
Çıkmadı. Ön kapıda. Aldım.
Uhu. Bu ne ya? Kons, kons.